Evet ama bunu... Günaydın. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bugün iki haftadan sonra yine yollara düşüyoruz. Evet, bugün yedi Ekim Salı günü. Bugün ne yapıyoruz? Ben toparlandım, hazırlandım ve e, Stockholm'e gidiyorum. Çünkü Stockholm'de annem ve babamı ve ablamı göreceğim. Ben görüldüğü üzere hazırlandım ve e, çıkacağım. Bineceğim tren bir beş on dakika ertelenmiş. Bir de tren istasyonu niyeyse aşırı kalabalık. Ee, bütün trenler sanırım geç kalıyor, bir şeyler oluyor, hava kapalı. Birazcık kaotik ve depresif bir gün. Şu anda havaalanına gelmiş bulunmaktayım. Ee, daha güvenlikten geçmedim çünkü yiyecek bir iki bir şey aldım kendime. Köln havaalanına bayılıyorum çünkü market var ve bu şekilde ucuza yiyecek bir şeyler alabiliyorsunuz. Tren geç kalmadı, her şey yolunda gitti. Umuyorum ki kalanı da düzgünce ilerler. Ben Stockholm'e geldim. Bir herhalde yarım saate falan şehir merkezine varacağım ablamın yanına. Ablamın yanına geldim. Ah, düşüyordum. Şimdi şeye bindik. Metroya ve yemek yemeye gideceğiz. Biz yemek yedik ama o kadar açtım ki yemeği bitirdikten sonra <laughs> çekebiliyorum sadece. Çok güzeldi. Eğer İsveç'e gelirseniz bu Max'tan yemenizi öneririm. Bu böyle İsveç'in şeyi gibi. Amerika'da şey var ya, In-N-Out olsun, Shake Shack olsun. Ya da işte Five Guys buranın şeyi gibi. O, o muhabbeti gibi, onun muadili ve bence çok güzel tadı. Gelirseniz bundan yiyin, deneyin. Gidiyoruz artık, metrodayız. Eve geldik, ablamın kedileri bizi kapıda bekliyormuş. Aşırı tatlılar ya. Merhaba. Eve geldik biz. <laughs> Benim yeni mikrofonlarımı deniyoruz. Ablamla. YouTube için aldığım. <laughs> Ablam arkada cıkır cıkır çiğniyor. Bunlar pisi bilmiyorlar değil mi?
Biliyor biraz. Bak bu oyun oynamak istiyor. Gel. Obsesyon level.
<laughs> Biz şimdi artık yani akşam bir şey yapmıyoruz. Yatmaya yakın. Hasbihal muhabbet. Bir catch up. Ee, yarın da annemler gelecek. Onları alacağız. <laughs> Ablam kedi oyuncağını şey yapıyor. O yüzden iyi geceler. Yarın görüşmek üzere. Selamlar. Bugün şimdi ertesi günden merhaba. Artık akşam oldu diyebiliriz, saat üç dört civarı ama zaten bu zamana kadar çalıştık. Hepimiz home office yaptık. Şimdi hazırlandık. Annem ve babam geliyor bugün. Onları almaya havaalanına gideceğiz. Ama onlar e, bizim geldiğimizi bilmiyor. Sadece Daniel gidip onu onları alacak zannediyorlar. Biz sürpriz gideceğiz. Bu gördüğünüz deniz. Balkondan deniz görünüyor. Ben herkesten önce hazırlandığım için ortalıkta boş yapıyorum.
Çöp, çöp poşetini de çıkar.
Elimde çöp poşeti var.
Annemleri almaya gidiyoruz şimdi. Sürpriz! <laughs> Şimdi annemleri bırakmaya geldik ve güneş aşırı ötesi güzel batıyor. Görüşürüz anne.
Hadi güle güle, iyi eğlenceler.
Sağ ol. Biz artık gitmek yapmak yapmakındayız. Gitmek istemek. <laughs> Gitmek istemek. <laughs> Koşarak metroyu yakalamaya çalışıyoruz. Şey böyle şey kokuşmuş gibi görünüyor bütün gün. <laughs> Sanki bütün gün buradalarmış gibi. Çok tatlı görünüyor bu. Bu da carrot cake aldık.
Tiny carrot cake.
<laughs> Konserin nerede olduğuna bakıyoruz. Google Maps'ten nefret ediyorum çünkü asla ve asla o okun ucu doğru yana dönmüyor.
I don't have Nasıl bilirsin beni ben?
Ne zaman bir şey istesem bana verirler. Konser çok iyiydi bence. Ne düşünüyorsun?
Evet, çok güzeldi.
Aşırı iyiydi. Daniel, how did you like it?
Çok güzel.
Çok güzel. <laughs> seven eleven'a geldik. İçecek aldım, matchalı bir kurabiye aldım. Eve metro ile gitmeye, trenle gitmeye üşendiğimiz için Uber çağırmaya çalışıyoruz şimdi. Bunun gözüne bir şey, saç kaçtı bugün.
Saç kaçtı çünkü kakülümü kesiyordum.
Kakül bir şey kesiyordu. Hala onu arıyor gözünün içinde. Şimdi eve geldik. Anneme aç olduğumuzu söylemiştik. Annem yemek hazırlamış. İnanamıyorum, çok mutluyum. Evde annesinin olması ve yemek hazırlaması. <laughs> Yıllardır böyle bir şey yaşamadığım için. YouTube videom için anne.
Aa, öyle mi?
<laughs> Annemle babam İtalya'ya gitmişlerdi. İtalya'dan bize bu Pinokyo şeylerini <laughs> almışlar ablamla ama burnu düşmüş. Valizin içine bulamadık. Ama aşırı tatlı. Çok... Günaydın. İki gündür hiç asla dışarı çıkmadım. Hiçbir şey yapmadım. Çünkü çalışıyorum. Bugün umuyorum ki bunun sonu olacak. Şimdi bir hızlıdan babamla markete gideceğiz kahvaltılık bir şeyler almaya. Şimdi yalandan arada kısa bir spora gittikten sonra sonunda dışarı çıkma işini başardım. Spor kötü geçti çünkü buradaki spor salonu biraz küçük ve kalabalıktı. <laughs> Resmen götünde don bile bırakmıyorlar adamı sporda. Hani dumbbell alıyorsun, kenara koyuyorsun, iki dakika dinleniyorsun, bir baktın beş kişi daha o dumbbell için sıraya girmiş. Almışlar götürmüşler falan. O yüzden pes edip eve gittim.
Ee, şimdi annemlerle burada bir e, deniz kenarında yürüyüş yapacağız. Bu şey özelliğine bayıldım. İki taraflı çekebilme tam vlog çekmek için, çünkü hem etrafı gösterebiliyorum. Önde annemle ablam yürüyor. Hem de kendimi çekebiliyorum. O şekilde hava bayağı güneşli ve bazen böyle eski zamanları düşündüğüm zaman şey oluyor. Hep beraber bir aile olarak bir evde yaşadığımız zamanların keyfini sanki yeterince çıkarmamışım gibi. Beraber bir akşam yemeği yemek bile mesela şu anda bizim için çok değerli bir an ya da bir sabah kahvaltısı. Biz şimdi annemlerle Vällingby diye birkaç tane mağazaların falan olduğu bir yere geldik. Güneş batmadan. Biraz gezineceğiz. Annemin birkaç tane alması gereken şey varmış. Onları alacağız. Sonra da eve döneceğiz. Çünkü annem mantı yaptı ve akşam mantı yiyeceğiz evde. Ev yapımı yapılmış mantı. Ablama sıktırdı zorla. Ne düşünüyorsun mantı sıkmak konusunda?
Çocuk işçi çalıştırıyorlar evde.
<laughs> Çocuk işçi. Ben az önce unu aldım çünkü zaten Almanya'da evimi almak istiyordum. Akşam annemlerle oynayalım diye. Selamlar. Ben arada hiçbir şey çekemedim ama şimdi Uno oynuyoruz.
Bende mi sıra? Bende mi?
Ablam aşırı kompetitif oldu bir anda, rekabetçi.
Ben ama her zaman öyleyim.
Ee, iki kere kazandı ve kafayı yiyor şu anda.
Üç kere kazandım bu arada.
Üç kere kazanmış. Günaydınlar. Dün biz yine aslında hiçbir şey yapmadık. Sadece yürüyüşe gidip eve döndük. Ve bugün artık ben ilk defa e, tam olarak dışarı çıkıyorum. Yani şehre gezmeye alış. Bu da günün outfitidir. Şimdi burada o e, şehir merkezine geldik. O şehir merkezi yalnız. E, ve burada bütün bu mağazalar falan, gezilecek yerler var. Sonra şu en ileride de bir köprüden geçiyoruz ve buranın eski şehrine e, gidiyor. Old Town'la bu eski binaların falan olduğu, o klasik Stockholm'un böyle renkli binalarının falan olduğu yere gidiyor. Öyle bir rüzgar çıktı ki ben kafama bere taktım. İyi ki çantama koymuşum çünkü saçım <laughs> olmadığı için üşüyorum.
Bir tane alışveriş merkezi var burada. Enko diye. Oraya gideceğiz.
Evet.
Sonra e, Slussen tarafında bir tane böyle asansör var. Yeni yaptılar o asansörü. Asansörde e, yukarı çıkıp oradan işte manzara göreceğiz. Sonrasında da orada o yukarı çıktıktan sonra oradan bir manzaralı böyle bir yollar var. Böyle işte dar sokaklar, eski evler. Onların arasında biraz yürüyüp manzara izleyeceğiz.
Yarın da
Yarın da ha biz <laughs> ev,
<laughs> ev gezeceğiz.
ev gezeceğiz. Çünkü ev almak istiyoruz ama daha e, henüz yani şimdi değil ama yakında, evet yakında hani.
Ev yok orada.
O yüzden birkaç tane ev gez- geziyoruz. Annemlere de göstermek istedik. Plan o öyle yani.
Öyle.
Öyle.
<laughs>
Seninle oturduğumuz şeydi. Ee, ilk ilk İsveç'e geldim.
İlk, ilk İsveç'e geldiğimde ve Christmas zamanı falan bir şeylerdi.
Evet, çok güzeldi.
Aynen, bayağı iyiydi. Vay be, ne kadar zaman, kaç sene önceydi ya o?
Beş sene önceydi. İlk geldiğim yıl.
beş sene, aynen. iki bin yirmi. Hatta sonra pandemi çıktı, geleme şey.
Evet, aynen.
Aynen. O ay be.
Oldu. Ne istiyorsun şimdi? Ne alacaksın?
Maça.
Maçı. <laughs> Sen öyle mi?
<laughs> Başka bir şey içmiyorum ki zaten.
Sıcak mı içiyorsun peki?
Soğuk alacağım sanırım ya.
Bilmiyorum. Bence sıcak içebilirsin.
Ya da chai tea latte mi açsam sezon acaba yani. O da bir şey oldum.
Opsiyon.
Aşerdim ona. Sen tanıtıp konuşabilirsin çünkü ben
Bir dakika, benim
Şimdi asıl merkeze doğru geliyoruz.
dur bir bakalım nerede şey yapılıyor.
Buralar çok tatlı. Küçük küçük sokaklar var. Bazıları bayağı dar ve renkleri falan çok güzel binaların, böyle turuncumsu, sarımsı falan toprak renginde, renklerinde evler. Ve şey, mimarileri de hani buraya özgü. Başka ülkelerde görmedim yani, böyle daha farklı. Daha kışa göre yapılmış gibi sanki, bilmiyorum. Öyle bir vibe veriyor bana. Şimdi Daniel de geldi ve e, GeoGuessr'ın headquarter'ına gidiyoruz yani. Ofisin içi aşırı güzel. Çok iyi ya burası. Bar var ve manzara, deniz. Burası oyun odasıymış. İçinde gaming room var ofisin. İçeride resmen bir bar var ve böyle dining alanı. Böyle bir ofis manzarası olabilir mi ya? Bu ne? Şimdi burada şu asansöre binip yukarıya çıkacağız. Şimdi İsveç köftesi yemeye gidiyoruz. Bir restorana rezervasyon yapmıştık. Oraya doğru yola koyuluyoruz. Biz geldi, aşırı güzel görünüyor. Etrafında mashed potatoes var ve içinde de şey, mashed potatoes'un Türkçesi ne? Patates ezmesi, püresi ve şey var. Bu şekilde. Hepimiz acıktık. <laughs> Karnımız doydu gibi ama biz bir hamburger de yiyeceğiz. Benim İsveç'teki en sevdiğim şeye yine geldik. Max.
Bizim ikinci öğün. Aşırı güzel. Asla hızımızı alamadık ve sırada milkshake. Gün başarıyla tamamlandı. Biz artık metroya binip eve döneceğiz. Metroyu bekliyoruz. Gün aydı. Bugün e, pazar günü. E, şimdi ablamlara ev bakmaya gidiyoruz. Onu da çekeceğim. Çok heyecanlı. Şimdi geldik evin olduğu yere. Ev burası. İçerisi aşırı kalabalık. Ama burası oturma odası falan gibi bir şey. Oturma odasıyla yani mutfak kısmı birleşik. Burası mutfak, burası da bahçeye dışarıya çıkıyor. Burada bir veranda var dışarıda. Bu da merdivende bahçeye iniyor. Şimdi yukarıya çıkabilmek için bekliyoruz ama ev o kadar kal- Burası üst kattaki çıkınca olan balkon böyle. Burası sanırım çocuk odası. Burası o banyonun üst katı banyosunun içi. Burası da böyle misafir odası gibi bir oda küçük. Duvar kağıtları güzelmiş ha. Çiçekler. Şu merdivenin tam karşısında burada da e, yatak odası var. Ve bu çok iyi bir olay. Şeyde bodrum katında bu bahçeye açılan bir atölye var. Burada kendi ev içinde işlerini falan halledebiliyorsun. Burası da bahçesi. Evin dışarıdan hali. Benim açıkçası eve dair en çok hoşuma giden şey bahçesi oldu çünkü bayağı büyük. Burası da evin dışı. Şu gördüğünüz camlı yer az önce gösterdiğim kapalı oturma alanı ve yanında veranda. Bir de bahçeden verandaya çıkayım. O öyle size göstereyim dedim. Az önce çok kalabalıktı. Veranda da bu şekilde. Biz şimdi saat iki saat sonra bir konsere bilet aldık. Kilisede olan böyle koro gibi bir şey sanırım, bilmiyorum. Annemle ablam ayarladı. Ondan öncesinde kahve içeceğiz bir yerlerde. Arabayı park ettik. Şimdi oraya geldik, gideceğimiz konserin olduğu yere. Şimdi oturduk sonunda. Annemle beraber. <laughs> Şimdi çıktık. Aşırı beğendim. Birazını çekebildim zaten ama çok iyiydi. Böyle kendi düşüncelerimle yalnız kaldığım çok angelic bir andı. Ve o seslerin insanların ağzından çıktığını görmek de çok inanılmaz bir tecrübe. Yani mükemmeldi. Böyle bir saat, bir buçuk saat boyunca dinlendim. Bunu dinledim ve kendi düşüncelerimle <laughs> yalnız kaldım. Çok iyi geldi bana. Sizi buraya getiremeyeceğimi düşünüyordum ama getirdim. Burası o Nobel Müzesi. Bu da o ünlü Stockholm'daki meydan, Gamla Stan'daki bu evlerin falan olduğu. Şimdi burada bir ailecek fotoğraf çektireceğiz. Burada şimdi Asya Marketi'nden alışveriş yaptım. Buradan bir figür aldım, göstereceğim. Sonra bir de birkaç tane snack aldım buradan. Şunlardan aldım. Toboki aldım, bir de arkadaki çapagetilerden aldım. Ablam şöyle bir şey aldı. Çantasına bak, içinde şey var, oturma odası var kedili. <laughs> Artık eve doğru gitmek için metroya yürüyoruz. Günün sonuna geldik, pazar günü. Eve gidip yemek yiyeceğiz.
Yapmak çok zor ya. Var. Bunu biraz peynirle karıştıracağım. Doldurursunuz. Bu bizim iç.
Eve dönmek istemiyorum hiç. <laughs> Markete geldim. Bugün gece saat ikide Uber gelip götürecek bizi havaalanına. Artık geri dönüyoruz. Annemler Türkiye'ye dönüyor. Ben de Almanya'ya dönüyorum. Şu anda da marketteyim. Bir iki. Bir şey alacağım, canım patlamış mısır falan çekti. Gece ikiye kadar çünkü hani uyumayacağız. O yüzden evde yapacak bir şey lazım. Herkes telefonuyla oynuyordu. Annemler laf edecek ama. Biliyorum. Hemen çekil. Ne?
Annem çok kesti oldu bugün. Aa, Berkancığım seni çok seviyorum canım.
Neyse, Aralık'ta görüşeceğiz seninle. Çok.
Noel pazarlarında waffle yiyip, <laughs> yiyip gezeceğiz.
Evet. <laughs> Ben de iyice seni ağlatacağım şimdi.
<laughs> Hadi bay bay. Annemlerin yanından ayrıldım. Şimdi artık kendi e, uçuşum, yani uçuşumun olduğu terminale gidiyorum. Onlar terminal beşte. Benimkisi terminal dört. O şekilde e, buraya kadar izlediyseniz size çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.